Neriman, e, kızım öbür sene başka bir okula gidecekmişsin, doğru mu?
Efendim öğretmenim. Evet.
Ne hissediyorsun, neler düşünüyorsun?
Ya çok üzülüyorum. Ben bu okulumu çok seviyordum yani. Birinci sınıftan beri buradayım. Yani üzülüyorum. Arkadaşlarımdan da ayrılacağım.
Evet kızım.
Üzülüyorum. İnşallah yeni okulumda güzel arkadaşlarım olur. Sizin gibi güzel öğretmenim olur.
E, Neriman, inşallah gittiğin yerde çok mutlu olursun yavrucuğum. Evet. Medine, Neriman'la ilgili duygularını alalım.
Öğretmenim çok üzülüyorum. Keşke gitmeseydi.
Evet Zeynep. Zeynep gel kızım. Evet Zeynep, Neriman'la ilgili duygularını alalım kızım.
Ben öğretmenim üzülüyorum. Çünkü çok iyi arkadaşım o, o da.
Evet.
Keşke gitmese.
İnşallah görüşürsünüz telefonda falan.
<laughs> Evet.
Sosyal medyadan görüşürsünüz. Evet Elif.
Öğretmenim, eee, yani çok üzülüyorum Neriman gittiği için. Keşke gitmeseydi. Eee, yani en iyi arkadaşım, arkadaşlarımdan da biri oydu. Yani gitmeseydi daha iyi olurdu.
İnşallah gittiği yerde mutlu olur. Evet Meliha, Neriman'la ilgili duygu ve düşüncelerini alalım.
Öğretmenim keşke Neriman gitmeseydi diyorum. En iyi arkadaşlarımdan biri Elif gibi o da oydu.
Hı hı.
Onu çok seviyorum ben. Çocuklar kavga etmeyin.
Kübra.
Öğretmenim ay daha soktu.
Evet kızım.
Keşke gitmeseydi. İ- İlk arkadaşım o, oydu.
Üzülüyor musun Neriman gittiği için?
Evet.
Tamam kızım, tamam. Evet Zeynep, senin Neriman'la ilgili duygularını alalım.
Keşke Neriman gitmeseydi. En iyi arkadaşlarımdan biri de oydu.
Hı hı.
Çok özleyeceğim.
Ayşe. Evet Eylül. Evet Eylül kızım, sen Neriman'la ilgili duygularını alalım.
Öğretmenim fena bir üzülüyorum. Birinci sınıftan beri arkadaşım.
Hı hı.
Hani gitmesin isterdim ama niçin gitti onu da anlamadım. Yani tek sorun bu.
İnşallah gittiği yerde mutlu olur.
Yani sevgili
Evet. Neriman, son olarak bir şey söylemek ister misin kızım?
Beni izleyenlere çok eee, yok. <laughs>
Ee, İnşallah gittiğin yerde mutlu olursun kızım. Allah yar ve yardımcın olsun inşallah.
Görüşürüz.